İsmin ne dedi? söyleyiverdim verdim müstesna müstesna nay nana nay nay nara nara nayım no. müstesna müstesna. O elindeki ne? Bu tava. Ah tava demek. Görüyoruz herhalde. İçindeki ne? E bu da sosis. Çocuklar seviyor diye yapıverdim. Ay sosismiş Allah'ım ya Rabbi Al işte. ...harmin ettiğim gibi. Bunlar pahalı sosislerden Müstesna, ben sana ne tembihledim ha? Ne tembihledim? O beslemeleri bu pahalı sosislerden değil, ucuz sosislerden kazartacaksın dedim. Bu sosisler ev ahalisi için. Ahali kim? Ben Ekrem ve Kıvılcım, öyle değil mi? Rencide ederim seni Müstesna. Ya edin, ne ederseniz edin de hanımım, şimdi bak öbür sosisin yüzde sekseni katkı maddesi. Geri kalan da hindi eti. Sensin Hindi. Patron kim bu evde? Patron kim? Gel. Ay, gelmeyin öyle üstüme. Sizsiniz. Hı. Özür dilerim hanımım. İyi. Çabuk şunları al. Kıvılcımın tabağına boşalt. Hemen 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 hemen. Ay. Çocuk arada ucuz sosisten kızartırsın. Ya da kızartma canım. Niye kızartıyorsun ki? Doğalgaz dünyanın parası. Getir çiğ çiğ yesinler aman. Hindi etiymiş. Siz de eşek etinden sosis bulamadığıma dua edin. Şu evin haline bak canım. Destemelerin beslenmeleriyle ilgileneceğim diye evi resmen şey götürüyor. Aa, öyle birisi pat diye misafir olarak gelse filan rezil olacağım yani. Şuradaki toza Ah kırdım, kırdım. Ekrem'in anneannesinden kalan vazoyu kırdım. Antikaydı bu. Ay çok üzülecek şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne diyeceğim, diyeceğim Ekrem'e? O da iner şimdi aşağı. Of, of! Ağlama, Kendine gel Aslı, Vazo'yu kırdığını kimse görmedi ki. Hem bu suçu o minik canavarların üstüne atarsan... ...ekroş onlara çok kızar. Belki onları evden kovar. <gülüyor> <gülüyor> buldum, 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 buldum. Vazo'yu kırdığını kimse görmedi ki. Bu halde neden o cadılardan birinin üzerine atmıyorum? Böylece kocam onlara çok kızar ve hatta belki onları evden kovar. <laughs> ne kadar akıllı bir insanım ben canım. <laughs> bir kere de bana teşekkür et be kadın. <laughs> şaka şaka. Sonuçta nankörlük en sevdiğim kötü özelliğidir. Neyse ben kaçtım. Kötü günler. <laughs> Da idareten koyayım tamam harika oldu ah canlarım benim günaydın çocuklar günaydın günaydın günaydın, günaydın Aslı Hanım Aslı Hanım mı aa bak çok bozulurum ama Aslı yenge de bana tamam mı canım Ay senin saçların ne kadar güzel olmuş böyle. Kim yaptı bakayım? Selin abla. Selin, Ya yani senin senden değil mi canım. Ah <laughs> güzelim beni. Ha bak saç dedim de aklıma geldi. Ee, ben tokumu, e ben tokamı şuralarda şu vazonun yanında bir yerde unuttum galiba. Onu verir misin bana canım? Tabii anneciğim. Ha aferin. Burada toka yok ki. E, oralarda olacak. E, yoksa içine bak belki de içine falan düşürmüşümdür canım. <laughs> Ne sakar çocuksun sen? kırdın. Ekrem'in anneannesinden kalan antika vazoyu kırdın çocuğum! Sakar şey! Ama yengeciğim ben! Yenge deme bana! Yenge deme! Rencide ederim seni! Bu, bu vazo 800 yıllık Ekrem'in anneannesinden kalma vazoydu! Bakalım amcanız bunu duyduğunda, bunu gördüğünde ne diyecek size? Bekleyin! Bekleyin! Amcanızı çağırıyorum! Bekleyin! Bekleyin! Ey. Sakin ağlama şimdi sen. <laughs> tamam Nazlıcığım buluruz bir çaresini. Ya da çaresini bulacak bir yerini buluruz. Burada mı? Emin misin? Evet. Kimse yok zaten. Aslı yenge amcamıza dönene kadar çağırmalıyız. Tamam. Hadi o zaman verin ellerinizi. S Ne? şey mi oldu? Çok kötü bir şey oldu Selena. Nazlı antika vazoyu kırdı. Tabi yengem de hemen amcama şikayet etmeye gitti. Selena inan ki bile olmadı. Yengem vazonun içinde toka var dedi. Aslında vazonun içinde toka yoktu. Elimi soktum da aldı. Hmm. İçimden bir his bu kırılan vazoyla Aslı yengenizin bir bağlantısı olduğunu söylüyor ama... <laughs> Neyse hallederiz. Nasıl? Nasıl mı? Hmm. Vazoyu eski haline getireceğim. Ee, ama siz de kırıldığını falan hatırlamıyorsunuz tamam mı? Tamam. Harikasın Selena. <gülüyor> <gülüyor> ne demek aramızda lafı mı olur? <laughs> ben görünmez olsam iyi olacak kızlar. Hayatım gözümün önünde şak kadar düşükler, şu kadar. artık ablaları da gördünüz seviyorum bu yavrucakları. Tamam, tamam. Bağrımıza bastık ama geldiklerinden beri dertten başka bir şey getirmediler başımıza. Üçün sebebi anneannenin kemikleri mezarında nasıl sızlıyorlar şimdi? Antik sabahsızlık kırıldı diye. Şu antik Bu antik sabahsızlık biraz önce kırıktı. Sıfırın sabahsızlık. Ya, ya. Paran parçası kırılmıştı egzersiz bunun neresi kırık? Safa sağlam bu vazo. ama yemin ederim sana biraz önce kaç parçaya ayrılmıştı biliyor musun? Gözlerimle gördüm Çok teşekkür ederim Nazlıcığım bak. Vazoyu kurtardı benim için çok önemliydi bu. Ah. rica ederim amcacığım. Görüyor musun Aslıcığım? Nazlı vazoyu kırmamış. Üstelik senin kırmanı da engelledi. ...artık bu çocuklara bir özür borçlusun. Ben bir özür dileyeceğim? <laughs> Hayatım yemin ederim sana biraz önce bu para parçaydı gözlerimle gördüm. Tamam, tamam anlaşıldı senin daha afyonun patlamamış. Güzel bir kahvaltı yapalım... ...sonra da sana güzel bir kahve sunalım oldu mu? Oldu, ben hastayım galiba İkrem. Ay bana bir şeyler oluyor. Çocuklar yengenizin Aa. kusuruna bakmayın. Herhalde yanlış bir şey gördü. Biliyorsunuz hiçbir zaman kötü niyetli değildir. Rica ederiz amcacığım. Yengemiz bizi ne kadar çok seviyor bilmez miyiz hiç? Na, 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 Selena, Selena.